Bodrum AK Parti İlçe Teşkilatı Yalıkavak ve Gümüşlük beldelerinden sonra Göltürkbükü beldesinde de parti binası açılışını gerçekleştirdi. AK Parti belde binasının açılış merasimine İlçe Başkanı Akif Demiröz, Göltürkbükü Belediye Başkanı Halil İbrahim Kaynar, Gümüşlük Belediye Başkanı Mehmet Tire, İlçe Yönetim Kurulu üyeleri, AK Parti üyeleri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
AK Parti'ye gönül verdik.
Belde Teşkilatı binasının açılışı öncesi bir konuşma yapan AK Parti'den belediye başkan aday adayı olan Belde Belediye Başkanı Halil İbrahim Kaynar, neden AK Parti'ye geçtiğini şu sözlerle özetledi.
Ülkeye Adalet ve Kalkınma Partisi'nden başka hayır gelmeyeceğini düşünerek cani gönülden AK Parti'ye geçtim. Hiç kimsenin baskısı olmadan, hiç kimsenin baskısı olmadan, hiç kimsenin tesiri olmadan sadece ülkeme faydalı olduğunu düşünerek AK Parti'ye heves ve heyecan içerisinde bu saatten sonra bugüne kadar olmuş, bugüne kadar hevesle çalıştığımız ülkemize, beldemize bundan sonra da şahsım adına hiçbir beklenti olmadan AK Parti'de bu beldeme, bu ilçeme, bu ülkeme faydalı olmak üzere hiç kimsenin başta söylediğim gibi tesiri olmadan ve geçtim. İnşallah, inşallah bundan sonra da hiçbir beklentim olmadan bu beldenin, bu ilçenin, bu ülkenin, Türkiye Cumhuriyeti'nin faydalı olması için bu enerjimi, tecrübelerimi, her türlü elimden gelen faydayı bu ülke için, bu belde için, bu ilçe için çalışmaya da sizin huzurlarınızda and içiyorum. And içiyorum, and içiyorum ve yemin ediyorum. Değerli Göltürkbükü halkı, değerli Bodrumlar, değerli misafirler, değerli belde teşkilatı, değerli ilçe başkanım. Çok değerli bu partiye gönül vermiş, ülkesi için çalışan insanlar. Bundan sonra yeni bir dönem başlıyor. Bu beldenin, bu ilçenin artık bekleyecek zamanı yok.
AK Parti'nin diğer belediye başkan adaylarından olan Gümüşlük Belediye Başkanı Mehmet Tire şu ifadelere yer verdi.
Malumunuz Büyükşehir Belediye Başkan adayımız belli oldu. Mansur Harmandar Bey. Üniversite rektörümüz. Ben kendisini kutluyorum. Sizlerin coşkusuyla, sizlerin emeğiyle, sizlerin sevdasıyla önümüzdeki günlerde Muğla hizmete susamış durumda. Bu AK Parti'nin AK Belediyecilik anlayışından Muğla'da nasibini alacak diyorum ve Muğla AK Parti ile birleşecek diyorum.
Biliyorsunuz Başbakanımız millet sevdalısı, vatan sevdalısı, bayrak sevdalısı, hizmet sevdalısı. Onun bütün amacı ve gayreti ülke genelinde demokrasi yerleşsin, ülke genelinde ülkenin her karış toprağına hizmet gitsin diye gece gündüz demeden var gücüyle çalışmakta. Gerçekten şöyle bir cumhuriyet tarihine baktığımızda böyle bir başbakanı görmek mümkün olmadı. Doğru mu değerli halkım? İşte bu başbakanımızın heyecanıyla bizlere, çalışmalarımıza şevk katıyor, heyecan katıyor. Bizler de Bodrum'da hizmet etmek için yola çıktık. Ve bu hizmet yarışında diğer partilerin önünde olduğumuzu herkesin bilmesini istiyorum. Biliyorsunuz ki Bodrum markadır diyoruz ama maalesef Bodrum marka olmaktan çıkmıştır. Bugün İzmir markaydı, marka olmaktan çıkmıştır. İşte bu sahilleri biz AK Parti belediyeciliğiyle birleştirip hizmet yarışında bütün partilerle önde olduğumuzu sizlerle beraber göstermemiz gerekiyor.
Son olarak konuşan AK Parti İlçe Başkanı Akif Demiröz ise Bodrum'un AK Parti'yi tercih edeceğine inandığını belirterek şunları söyledi.
İnanıyoruz ki bu sefer Bodrum yatırımdan yana, hizmetten yana, geleceğinden yana, evlatlarımızın geleceğinden yana tercih kullanacak ve Bodrum bu sefer hizmet diyecek, bu sefer AK Parti diyecek arkadaşlar. Bu soğuk havada ben sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum. Belde binamızın Göltürkbükü'müze ve Bodrum'a hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Yaptıkları çok değerli güzel konuşmalardan dolayı çok değerli belediye başkanımız, Göltürkbükü Belediye Başkanımız Halil İbrahim Kaynar Beyefendi'ye ve Gümüşlük Belediye Başkanımız Mehmet Tire Beyefendi'ye çok teşekkürler ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Konuşmaların ardından AK Parti İlçe Başkanı Akif Demiröz, Göltürkbükü Belediye Başkanı Halil İbrahim Kaynar ve Gümüşlük Belediye Başkanı Mehmet Tire tarafından AK Parti Göltürkbükü Belde binasının açılışı yapıldı.